O ne oğlum, nereye indim?
Bu adam var lan. Adamlar var ha burada.
Bizden önce miymişler diyorsun?
Kaçıyorum ben.
Aşağıki şeyde adam var mı acaba ya?
Ya kimse de kit yok mu ya?
Bende var.
Çıkamadım buradan, lanet olsun. Nereye girdim ben böyle ya?
Adam var. Adam var, adam var.
Hadi bir kit atsana.
Nerede adam var?
Tam önümdeler. İçeride.
Şey kapının orada.
Düşmeyin. Bravo.
İki baygın var.
Uzaktan koruyorum sizi.
Hadi bir kit bıraksana oraya.
Keskin nişancın var mı Özgür?
SLR mi ne var ya?
Al 8x atayım.
Var var, 8x var bende.
Lan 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 lan.
Ali öldü.
Abi siz şaka yapıyorsunuz. Bu adam neyi sıkıyor ya?
Abi nerede düştünüz? Yanınızda mı uzakta mı?
Sağda, sağda da adam var ya. Yakında.
Yanınızda mı uzakta mı?
Marked a location.
Şurada bir tanesi burada.
Yakında.
Yerde bir yerde yatıyor şerefsiz ya. Yerde yatıyor ya gençler.
Düştün mü? Düşmediysen kaldırıyorum seni.
Ali bombayı görmedim lan. Bombayı attı, ben direkt döndü.
Ağacın arkasında bayağı burada.
Görmedim ya.
Ferhat tut bizi. Bravo. Daha var mı onlarda?
Var var, bir kişi daha var.
İçeri mi girdi o?
Duvarın arkasındaydı en son.
Özgür geliyor gibi yapıyorsun, gelmiyor, fake atıyorsun bana ya.
Vallahi gel yok, ben de tam gelecektim. Neyse.
Kimse yok herhalde. Bu burada yatmış bekliyor. Ha, burada mı?
Marked a location. Marked a location.
Aşağı mı diyorsun?
Karşıya da yok, nereye atmadı lan. Attı.
Altta.
Araba var sağda. Sağda araba var. Ses duydum. Dön sağa dön. O evlerde durmuş olabilir mi ya?
Görebiliyor musun? Ama adam var orada.
Evin dışı, ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Önümüzde lan adam.
O bot da onun
Yürü ağacın oraya.
Bot bot bot.
arkadaşı yok mu?
Araba şurada durmuş olabilir.
Watch out!
Orada bir araba gördüm çünkü.
Evde mi?
Ha, evin orada.
Ferhat gel Ferhat.
De benim mermi almam lazım ha adamlardan.
Nerede la?
Aynen.
Sağda şurada bir yerdeydi.
Watch out!
Kaldırmadı değil mi? Kaldır seni. Orada araba mı var?
Yok yok.
Ha orada durmuş. Basın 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 lan şeyin önünde.
Ha,
Muhammed.
hadi.
Adam mı var karşıda?
Watch out!
Aydın bot ya yürü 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 yürü. Ne duruyorsun lan, yürüsene, nereye gidiyorsun? Bazen olsa basma ha. Benzin bitmesin bir de.
Solda drop var.
Burada bir drop vardı.
Solda drop var. Drop'a git. Adam var orada.
Adam orada, adam orada.
Dur şurada. Dur şurada.
Ferhat şurada dur, şurada dur.
Marked a location.
Lan dur oğlum dur, nereye gidiyorsun?
Bu ne biçim silah lan böyle? Al arabayı gidelim lan oraya. Direkt mi düştü?
AVM Show. Direkt öldü. Can basıyordu pezevenk orada.
3 kişi kaldı.
Sanki şurada adam gördüm ya.
Watch out!
Al arabayı gidelim abi isterseniz.
Orada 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 orada. Aydın. Sen kime sıkıyorsun oğlum? AVM var elimde. Sığır.
Yedi benden, gel basalım ya.
Al arabayı abi. Ben ilerliyorum oraya doğru.
Marked a location.
Aydın gel.
Bas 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 bas.
Sola doğru koşuyordu adam. Baygın abi diğeri de.
Sağdaki öldü mü?
Biri düştü, bir baygın. Son adam kaldı.
Burada bir yerde önümüzde.
O burada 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 burada.
Marked a location.
Şu anda yat diye. Abi benim öldüğüm yerde. Yat yerde yatıyor. O değil Ferhat, o değil, o değil. Bak bak önünde Ferhat.
Enemies ahead!
Ben baygınım. Burada ağaçta.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ağaçta mı? Pardon.
Çok iyisin be.
Şu binada var.
Watch out! Marked a location.
Burada ben bir kişi indirdim.
Atladı camdan biri. Arkaya geçti. Evin içinde.
Orada mı hala?
Oradaki öldü.
Binadaki.
O da öldü.
Binadaki öldü zaten. Direkt öldü yani adam. Çok güzel.
Nereden sıkıyor diğeri?
Altta arkadaşına gidiyor.
Sağ üst pencerede var.
Marked a location.
Gördüm. Hala orada.
Marked a location.
Bir tanesini şurada bayılttım.
Arkadaşına gitti Özgür. Oraya bomba
Marked a location.
Köşeye gitti aynen.
atabilirsen.
Yaklaşıyorum abi. Bombam yok ya.
Aa, evet. Aa, arkaya geçtiler. Altta var. Alt katta.
Gördüm.
Marked a location. Marked a location.
Çatıda var mı?
Çatı temiz. Ben bir kişi daha bayılttım şurada.
Marked a location.
Üst kat.
Bayıldı biri.
Çok iyisin be.
Çatı mı bayıldı?
Yok yok, üst kattaki bayıldı. Çatıda da var. Özgür çatıda bak. Görü açıkta.
Aydın aldın mı orası?
Temiz burası.
Tamam, güzel. Güzeldi. Güzeldi beyler. Okul tarafı. Okul tarafı diyorum Tokiler.
Bir arabamız da var.
Buraya M4 atacağım.
M4 mü? Allahu Ekber. Koşarım.
Watch out!
Şunlar hala varsa. Şu büyük olana gir.
Gel drop'a git ya.
Marked a location.
Drop mu
Watch out!
Ya bırak yanımızı siteye alalım ya şurada.
gideceğim?
Marked a location.
Çatıda.
Aynen. Düşürdüm ben çatıdakini. Bir kişi daha var. Bana oyna abi.
Abi şu silahı hiç sevmiyorum ya.
Bana oyna abi.
Ayak sesi var ha burada.
Bombayı siz mi attınız? Tam burası temiz.
Burada bir ayak sesi var.
Burada bir ayak sesi var ama.
Geliyorum abi.
Ha bekle.
Adam var ha.
Araba geliyor.
Araba geldi, araba geldi.
Abi hadi.
Ali ne yapıyorsun? Ali hadi.
Öldü mü adam?
Öldü.
Ali ne yapıyorsun Ali?
Abi şu şey geçsin ya. Gidelim mi direkt? Ali gel, Ali dur, Ali dur, Ali dur, Ali dur abi. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Arkada bir ses daha vardı yalnız. Çatıda.
Bir kar aldım bakın. Karla şu.
Kardeşim ne var? Ali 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 Ali.
Önümüze lan onun tarafında. Devam et, devam et. Alana git. Adamlar çatıda çatıda.
Adam var.
Devam et, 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 devam et.
Marked a location.
Selamünaleyküm gençler.
Lan yanıyorum lan.
Tekne değil.
Ali şurada.
Marked a location.
Adamlar durdu, adamlar durdu. Şeyde arkada.
Oğlum düşmüyor ya. Hadi git. Oğlum bir tanesini bayağı bir vurdum da düşmedi ya.
Cam basıyor. Aa bayıldı. Bir daha vurdum. Öldü.
Gördün mü orası?
Durma dropta.
Aynen.
Dön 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 dön.
Bas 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 bas.
Bas bas. Sola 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 sola.
Olsun. Ağaç şey var.
Şurada.
Watch out!
O sonra da adamı alsaydınız ya.
Ağaç şey var.
Abi yürüsene yürüsene. Evde adam.
Marked a location.
Dur.
Konteyner arkası duruyorum.
Of.
Helal be.
Of.
Bomba attım ha. Hemen çıkmayın.
Allahu Ekber. Şey var. Bekle.
Bir kişi kaldı. Oğlum alan çıkıyor zaten.
Devam et, devam et, devam et. Çık yukarı abi. Yukarıya doğru çık. Açıkta kalma.
Arabanın canı az ama ya.
Tam yukarıya doğru çık abi. Açıkta kalma.
Watch out!
Tam dur şurada.
Ya sen salaksın.
Öyle değil mi? Belki vurur adam.
Adam iyi sıkıyordu bu arada ha.
Nerede ki o? Nerede o?
Vallahi ne bileyim orada bir yerde ama.
Marked a location.
Burada falan evde mi?
Yer değiştirmiş olabilir mi bilmiyorum da.
O tepede ya tepede.
Ne oldu, beklemiyordun değil mi?
19 mu? Ne diyorsun?